İfadenin kaynağı az önce de adı geçti, daha bahsedeceğiz dedik. Fikriye Hanım'ın yeğeni Abbas Hayri Özdinçer. Halası. Fikriye Hanım'ın anılarının bir kısmı elimizde. Fakat devletin bütünlüğüne zarar vermemek için açıklayamıyoruz. Yani şimdi biz tabii haklı olarak arada şu soruyu sorarız. Fikriye'nin ölümüyle ilgili resmi tarih anlatımı eğer doğru ise yeğeni Abbas Hayri Özdinçer'in bu ifadesini nereye koyacağız? Yani Fikriye sonuçta işte bir aşk nedeniyle, karşılıksız kalmış bir aşk nedeniyle içine girdiği bir cinnetin sonucunda kendi kendisini öldürmüş ise anıları açıklandığında devletin bütünlüğüne niçin zarar versin? Yok, yeğenin ifadesi doğru. Açıklandığı takdirde anılar devletin bütünlüğüne zarar verecek cinsten ise o zaman başlığımıza geri dönüyoruz. Fikriye nasıl öldü? Belki o başlığı genişletiyoruz. Fikriye niçin öldü? Fikriye kim tarafından tırnak içinde öldürüldü? Evet, bu konuda arkadaşlar benim meraklılarına ileri okuma için tavsiyede bulunacağım Fikriye Hanım kitabı, Fatih Bayhan yazar, az önce de paylaştık. Sayfa 313'te aynı yeğen Abbas Hayri Özdinçer bazı hatıra ve bilgilerin şu an açıklanamayacağını söylüyor, notunu düşüyor. Bir teyit daha. Abbas Hayri Özdinçer'in Star gazetesi muhabiri İnci Döntaş'a vermiş olduğu röportajdaki ifadesi, kurşun deliği elbisenin sırtında. Az önce de bahsettim yani şimdi intihar etti diyenler için tabii bu açıklamaları üzerlerine borç ama çok ciddi bir muamma. İntihar eden bir insan kendisini sırtından nasıl vurabilir? İki, niçin sırtından vurur? Mesela Salih Bozok da işte az önce anlattık. İntihara teşebbüs etti ama mermi, tabanca tam kalbi tutturamadığı için o an değil de 1-2 sene sonra öldü. Şöyle tuttu. Doğal olan da budur yani. Tabancayla intihara teşebbüs eden bir insan ya kalbine doğru tutar bu tabancayı ya şakağına, kafasında herhangi bir yere doğru tutar. Şimdi gene resmi tarih anlatımına geri dönersek Fikriye intihar ediyor çantadaki tabancayla ama yani en zor şekli niçin tercih ediyor? Ne diye şöyle zorlanıp kasılıp faytonda giderken bir de kendisini sırtından vurmaya kalkışıyor? Bu bir şey değil. Ama şu bir şey. Otopsi raporu İstanbul'dan apar topar getirilmiş olan Fikriye'nin en yakını olduğu için Ali Enver Bey'e, Abbas Hayri Özdinçer'in babası.
Teslim edilmiyor hiçbir zaman için. Neden? Bilakis böyle büyük siyasi şahısların yakın çevrelerindeki insanlar anormal bir şekilde ölmüşlerse ama kaza eseri ama intihar, devlet başta o siyasi şahıs olmak üzere gelebilecek her çeşit haklı haksız eleştiriden, ithamdan, suçlamadan kendisini bir an evvel temize çıkartabilmek için otopsi raporu da dahil bütün süreci, konuyla ilgili bütün bilgileri normalden de çok daha hızlı ve açık bir şekilde yaymaya çalışırlar ki aklın gereği budur. Hiç kimsenin zihninde acaba işte bu intihar süsü verilmiş bir cinayet miydi, acaba şöyle miydi, acaba böyle miydi gibi soru işaretleri oluşmasın. Yani olayın hayatın doğal akışına uygun olan versiyonu bu iken Fikriye'nin o sıradaki en yakın sıhri akrabası olan kardeşi Ali Enver Bey'e İstanbul'dan apar topar getiriliyor. Bir, otopsi raporu niçin verilmiyor? Tabi ona verilmemişse hiç kimseye açıklanmadı demek. İki, cenaze teslim edilmiyor. Üç, İpek Çalışlar'ın Latife Hanım kitabından geçen de bahsetmiştik bu kitaptan. Güzel bir kaynaktır. Mahkemelik olmuş, beraat etmiş bir kaynaktır. Sayfa 283'ten naklediyoruz. Günlerce Ankara'da Memleket Hastanesi'nde tamamen boşaltılmış, sadece Fikriye'nin yatırıldığı hastanenin bir katında ama üst ve alt katta yatan hastaların duyabileceği şekilde Fikriye alçaklar, katiller vurdular beni, vurdular beni diye barbar bağırıyor. Şimdi buradan da anlayacağımız Fikriye'yi vuran mermi çok ölümcül değil. Günlerce hastanede bağırarak kendisini ifade edebilecek takati var. Zaten hastane doktorunun, başhekiminin resmi açıklamasına göre Fikriye'nin ölüm sebebi, şimdi bu doğru mudur değil midir ben de bilemiyorum, bir yorum yapamıyorum. O mermi yarası nedeniyle hastanede tedavi görmekteyken yakalanmış olduğu zatürreden ötürü öldü diyorlar. Başka bir gece inşallah anlatırız. Fikriye'nin ölümünden 7-8 ay sonra Deli Halit Paşa, Deli lakabı Halit Paşa isminde bir milletvekili, subay, general aynı zamanda, o zaman öyleydi. Meclisin içinde vuruldu. Çok benzer tarafı var. Doktorlar kıpırdatılmaması lazım dediler. Meclisteki katip odalarından birinde kuru bir masanın üzerine yatırdılar. Sözüm ona orada tedavi ettiler. 7-8 gün sonra Halit Paşa da o masanın üzerinde zatürreden vefat edecek. Fikriye eğer gerçekten hastanede tabanca mermisinden değil de zatürreden vefat etmişse Halit Paşa'nın arkadan yürüyeceği yolun ilk açıcısı olmuş oluyor.